Pardon.
Yaptınız mı?
Bir şey değil.
Büyük iş yaptığını zannediyorsun değil mi?
Ortalıkta fiyakalı fiyakalı gezip hiçbir şey yapmamaktan iyidir.
Başından hataydı Ali. Dikkat çektin. Burayı başımıza geçirmeye gelecekler. Ne yapacağız o zaman? Var mı planın?
Başka bir yere giderim.
Ezel, şurada seni bekleyenler var.
Neler oluyor orada?
Ali sayesinde Ezel'in namı yürüyor.
Alo, benim. Uygun musun şimdi? Konuşabiliyor musun? Dünkü bilgiler yaradı işimize. Ama şimdi biraz daha ciddi bir şeyler gerek. Bu gece neler oluyor? Herkes orada mı? Hayır ya, kimse ateş falan etmeyecek. Kimseye bir şey olmayacak, söz. Sen işimize yarayacak bir şeyler söyle. Başka? İçkiler gelmiş. Sahte bandrollü hepsi. Kumarhane arkada, baştan yapmışlar. Babalar da geliyor oynamaya. Büyük de oynuyorlarmış. İsimleri yollayacak.
Ne haber çömez? Müdür falan yok. Sen bana hep çömezsin oğlum. Şey için aradım. Bu akşam şehre bir faydamız dokunacak. Duyarlı vatandaşım ya ben. Sana bir ihbar yapacağım. Yasa dışı kumarhane. Ama çömez. Şöyle söyleyeyim. Mührü yapıştır. Bir daha da kimse açamasın. Benden başka mı? Amma yaptın ha. Tabii ki öyle. Hadi eyvallah.
Bu kadarcık mı? Sen daha iyi bilirsin ama hazır başlamışken bütün dertlerimizden kurtulsak mı?
Sen de amma oynak çıktın.
Ezeli bu alemde böyle sapsız tutmazlar. Arkasında daha köklü bir ağaç var. Evet, hemen o ağacı sökmeyelim ama iyice bir sallayalım derim. Ha?
Sallayalım. Ramiz, hatırladın mı?
Amma yaptın Ramiz. Sana bir ipucu vereyim. Senin dosyayı ben hazırladım. Başbakanlığa ben gönderdim. Bütün açıklarını ben buldum. Arkadaşlarla aranı ben açtım.
Demir Yusuf.
İddianameyi ben onayladım. Delilleri ben yerleştirdim. Hatırladın mı şimdi Ramiz? Seni ben sorguladım. Onu hatırladın mı? Kaç sene oldu?
19.
Seni içeri ben yolladım Ramiz. Ne güzel günlerdi. Teksas gibi ha? Değil mi?
Teksas halt etmiş.
İyi söyledin. O zamanlar Kenan'ın ricasıyla seni ben devirdim Ramiz.
Çok zaman oldu. Büyümüşsün. Tanıyamadım.
Şöyle tanı amcacığım. Bu koca dünyada bunun içine senin çalıştığın adamları koyuyorum. Geçmişten adamları. Hayratlı, onu koyuyorum. Selma mıydı gazinodaki o karı? Onu da koyuyorum. Bak ne diyorum. Kenan, onu da koyuyorum. Hepsinin arasında bir tek ben. Senden hiç korkmadım Ramiz. Ben seni aldım savurdum. Sen karşımda titredin. Bana hep beyefendi dedin. Özür diledin, ceketini ilikledin sorguda. Ben senin kafana pabucumla bastım Ramiz. Hatırladın mı?
Hatırlattığın iyi oldu. Hatırladım.
Şimdi bu yaşında gençten birinin arkasına sığındın. Ben de bu gece onun dükkanını yerle bir ettim. Bu alem senindir Ramiz, ilkel çağlarda. Sonra benim oldu. Şimdi sen de benim karşımda duracaksın diyeceğim ama... ayakların tutmuyor lan ihtiyar. Halinden utan.
Ayaklarım tutmadığı için kalkıp gırtlağına sarılmıyorum senin Demir Yusuf. Ama seni ayağıma getiriyorum.
Ağzın hala laf yapıyor ama.
Adamlarım da iyi iş yapıyor Yusuf. Telefonu aç. Aç telefonu.
Oyuna geldim değil mi?
Temiz amirim. Bütün şişeler temiz.
Acele edin hadi, çabuk. Hadi hadi, sallanmayın. Yürü hadi yürü, yürü.
Ne buldun? Fiş, kağıtlar, defter, ne? Çuha da mı yok? Hiçbir şey yok mu?
Yok amirim.
Kim bu tıfıllar? Ne yapıyorlar burada?
Doğum günü kutlamasına gelmişler. Hepsi 18'inden büyük.
Kağıtları, izinleri.
Tamam.
Masalarda faturalar var mı? Yemek bacası, mutfak, tuvaletler.
Onlar bile temiz komiserim.
Ulan şehrin en temiz dükkanını mı bulduk basacak?
Beğendiniz mi?
Seni hiç unutmadım Demir Yusuf. Hiç unutmadım. Onca yıl hiçbir dakika unutmadım seni. Yusuf, sen niye buradasın ha? <laughs> Tesadüf mü zannettin Yusuf ha? Tesadüf mü? Bak o dosyanın içine. Ramiz Karaeski diye geçen hiçbir şey tesadüf değil. Senin şimdi burada olman 20 yıldır belli Demir Yusuf. Niye mi? Çünkü ben seni hiç, hiç unutmadım.
Beni karşına mı alacaksın? Deli misin sen ha?
Biz deliyiz. Bak şu pencerelerden. Gölgeleri görüyor musun Demir Yusuf? Gölgeleri görüyor musun? Onların kim olduğunu biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Savaş mı açacaksın bana?
Onlar seni hiç unutmadı. Hiç. Kötülük ettiğin, eziyet ettiğin, ailelerini üzdüğün bu insanlar seni hiç unutmadı. Sen onları hatırlıyor musun?
20 yılda çok arkadaş edindim Demir Yusuf. Onlarla ortak bir yanımız vardı. Neydi biliyor musun? Sendin. Sen. 20 yılda çok hazırlık yaptım. Çok insan yetiştirdim. Ama birini sadece senin için yetiştirdim. Sadece senin için.
Ezel.
Kısık sesle söyle, duyar gelir. <laughs>
Kafayı yemişsin sen.